Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Lig Challenge çekiyoruz. Bu rakibin kadrosu hızlıca geçelim.
Artık arayıp soruyorlar neredesiniz, neredesiniz diye.
Ben geçmiyorum. Rakibin hazır vermesini bekliyoruz.
Yok.
Vallahi mümkün.
Evet.
Ama şimdi elimi gelemiyorum. Sadece bir gün mikrofonu kapatabiliyorum ya.
Ben aldığım yer var ya.
Neden bahsediyorum?
Hadi
30 saniye boş geçti. Onları ayırabilir miyiz? Bilmiyorum.
Gazipaşa'da.
Arkadaşlar bu an şurada evimde değilim. Karataş'tayım, o yüzden biraz sessiz çekeceğim videoyu.
Abla 2 ay dayanabildim.
Artık yanındayız.
Emlakçıların sahipleri var. 2 ay dayanabildim.
Emlakçıların %99'u.
Üçüncü ay, daha doğrusu bir ay dayandım ama son bir ay tekrardan
Arkadaşlar biz penaltı şey var, etkinliği var, onu yapıyorum.
Öyle ama.
Ama gerçekten öyle.
Direkt penaltılar.
Emlak sektörü o kadar böyle böyle nasıl ama
O yüzden <laughs> çok da challenge sayılmaz ya, tuttu.
abla şey böyle.
Burası otlu bir yer olduğu için.
Bir gün var geliyor, abla bana geliyor,
Arkadaşlar sağ mı sola mı?
Yok.
bir gün başka
Neresi söyleyeceğinizi bilmiyorum ki.
Bu belli oldu. Şu an kime kalır abla?
Hayır, Gazipaşa
Gazi
Siz vallahi yazın.
vardı.
%99 öyle, doğru söylüyor.
Starbucks var ya köşede.
Bence diğer arkadaşlar için böyle yapıp buraya vurur.
Starbucks.
Adamları tabii.
Nasıl bunlar
İlk tahminim orası ise net oraya atar.
Ben bir ay dayandım. İkinci ayın ortasında bir ay
Ne dedim ben? Efendim işledim. Bir şeyim dedim.
Bak buradaki emlakçıların %50'si, %50'si böyle bir baltaya sap olmamış.
İki artı bir saat. Bana saat. Sonra şimdi arkadaşlar. Bum bum tamam.
Hani bir anda böyle zıplamak isteyen tipler. %50'si de emekli olmuş.
Yani Yusuf.
Emekli olmuş.
Arkadaşlar nereye atlayayım?
Ek iş yapmak isteyen hani şey adamlar yani.
Abi yavaş yavaş böyle gidiyorum işte.
Garip garip tipler.
Orada bir
Ortaya vurayım mı?
Şurada sorulacak senin
Vuruyorum.
Nerede?
Biraz riskli vurdum ama. Ya. Kurtarmam lazım ya.
Ay.
Arkadaşlar sağ mı sola mı? Ortaya.
Uyudu uyudu, bir de sarıldı bacak arasında aldı gitti.
Hadi.
Horladım.
Kızım var ya döverek yapıyor.
Yaptı böyle uyudu.
Ya nasıl ya?
Yanımda yatıyor.
Ne Erkan'la beni yatırdı.
Arkadaşlar hile var.
Bir daha gecemde
Osimhen yapıştırır artık baba.
horlayacak gibi.
Koy baba topa.
Bayağı oradan oluyor. Yapması yani.
Çok sinek var ya burada.
Ben gidiyorum ya.
Tamam baba. Burası kullanıyor. Bence buraya atacak.
Nereye gidiyorsun sen?
Ya yes yes yes.
Sen niye gidiyorsun?
Şeyler baktım diye.
Atarsam yaşadım.
Açtı.
Ben
Çok sert vurması lazım. Ya gene tuttu ya.
Terliğimle girdim bu arada.
Ondan sonra oraya vurmayacağım ya.
Terliğim var. Bahçe duvarından açtım değil.
Ortaya vuracak biliyor musun?
Bunu soktu şimdi kafama.
Oysa gerçekten ben de şaşırdım.
Hayır canım.
Ya ben sizin.
Bahçeyle ilgili bir şey.
Kaybettik ya.
Oynak bir şey.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bay bay.
Bahçede yazdım.